Sasuke! Sasuke geldi. Evet. Sasuke'nin incelemesini yapacağız. Yeni Sasuke'nin. Kanalda detaylı, uzun 1 saat 1 dakikalık bir incelemesi mevcut. Canlı yayında yaptığım kanal kısmına giderseniz görebilirsiniz. Bu kısa olacak bu video. İnşallah, umarım. Summonlamanız gerekiyor mu? Summonlamamanız mı gerekiyor? Ona bakacağız hızlıca. Yeteneklerden bahsedeceğiz. Bitireceğiz. Detay isteyen de diğer videoya gitsin. Oradan bakabilir. Evet, karakterimiz bu. Ultisi. Ultiden başlayalım. Ulti çok geniş alana değil ama yine de nispeten fena olmayan bir alana vuruyor. Çoklu vuruyor. Önce direkt doğrultuda kendi baktığı yönde bir hasar veriyor. Sonra da yuvarlak olarak etrafa aynı oranda bir hasar daha veriyor. Ölmeyen olursa, ki niye ölmesinler ulti dedikten sonra, orası da bir meçhul ama paralyze atıyor. Ek olarak da Sasuke'nin üzerindeki debuffları siliyor. Diğeri Chidori Hebi. Çok sevdim bu yeteneği. Güzel bir yetenek. 3 yıldızı. Kayarak ileri doğru bir Chidori atıyor. Bayağı bir geniş alana vuruyor bu arada kayarken de. Güzel de hasar veriyor. Bayağı da iyi bir hasar veriyor. Rakibe paralyze atıyor. Ek olarak da rakibin defansını düşürüyor. Ve paralyze olmuş rakiplere karşı daha fazla vuruyor. Bir artısı da şu. Kırmızı çakra doğasında ama rakipte kırmızı çakra doğasına karşı bir direnç varsa onu da sallamıyor. Çakra doğalarına karşı olan resistansları, dirençleri yok sayıyor. Diğer yetenek Shuriken. İleri doğru shuriken fırlatıyor. Sonra onları geri çekiyor. Yoyo gibi bir şey ya. Güzel olmuş. Sasuke'nin atağını arttırıyor ve Sasuke'nin üzerindeki debuffları siliyor. Bu da fena vurmayan bir yetenek. Bir de denk getirirse arada bir seal atıyor. Yani Jutsu mühürü atıyor ama o garanti değil. Kafasına göre bazen atıyor, bazen atmıyor. Yani çoğunlukla atıyor ama. O yüzden o da fena değil. Bir de kendine doğru çekiyor. Evet, garip bir yetenek daha. Chidori Senbon. İleri doğru böyle haritaya gidebildiği kadar oklar atıyor. Chidori okları, yıldırım okları. Oklar giderken geçtiği yerlerdeki tuzakların yerlerini gösteriyor. Size tuzak var mı yok mu onu gösteriyor ama aktif etmiyor. Garip bir yetenek. Rakibe denk gelirse paralyze atıyor. Bu da sürekli atıyor muydu her seferinde yoksa rastgele mi? Yani şansa mı hatırlamıyorum, bakarız şimdi. Artı shotgun bir yetenek. Yakından vurursanız tekliyor. 8 level yaparsanız da daha fazla etrafa Chidori ok atıyor. Evet, yetenekler bu şekilde. Şu an bende Jutsu'ların level'ları düşük olduğu için biraz çakra problemi yaşıyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Çakra tool'u takacağım buna ki Jutsu'lardan dolayı, Jutsu levellerinden dolayı çakra problemi yaşamayalım. Kart şu an şey takılı değil. Paralı kart değil. Beleş kartlar var. Evet, girelim bakalım. Bir kendi fortress'ımı da göstereyim. Solo gireceğim önce. Çok hızlı yapacağız bu işleri. Video uzamasını istiyorum. Hemen şunları kaldıralım şuradan. Remove. Buna da remove, buna da remove sileyim. Gel bakalım Sasuke. Solo da fena değil. Solo'da da çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Nasıl son odayı halledeceksiniz meçhul. Hala solo girerken. Hala belli değil orası. Biraz zorluyor. Şöyle Chidori ile kayarak gidelim. Şimdi burada Jubito var. Normalde adamın anasını ağlatır bu. Gel bakalım Jubito.
Şöyle yapalım. Ha yok, Jupiter değil. Buraya da Sasuke koymuşum denemek için. Tamam. Sasuke'yi Sasuke ile kestik. Sıkıntı yok. Koş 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 koş. Biraz zaman problemi yaşıyoruz. Karakter hızlı gidiyor bu arada neyse ki. Yani yavaş bir karakter değil. Artık Sasuke'yi de yavaş yapsalar zaten bir garip olurdu. <clears throat> Göre göre tuzağa takıldım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Indra. Çakayım ultiyi direkt. Bak Indra arkama geçti. İlk vurmadı ulti. İlk vuruşu. Ama her tarafa vurduğu için ikinci hamlesi sıkıntı yaşamadık. Ya arkadaş hem görüyorum hem takılıyorum. Nasıl iştir ya? Bir de görmesem ne olacak? Şuna bak. Ben boşuna açıyorum canım. Boşuna çakra harcamayayım. Ben dümdüz gideyim ya. Zaten görsem de takılıyorum ben. Tuzağa bir şey fark etmiyor. Şimdi burada Genjutsu Trap var. Şöyle yapabilirsiniz Genjutsu Trap'e. Yo-yo atabiliyorsunuz. Güzel. <coughs> Nasıl oluyor? Sormayın mantığını ama oluyor. Burada kim var? Burada Gaara var. Bak şimdi ne yapacağım. Chidori ile kaydım. Jutsu mührünü de çaktım. Bir tane de şundan attım. Patates oldu Gaara.
これで終わりだ。
Ya yok öyle. Yok öyle ama Gaara. Ben Indra'dan biraz dayak yedim herhalde. Ondan mı düştü canım? Yanına uçtuğumuz için. Burada da Kankuro var. Kankuro. Al sana hain köfte. Lan oğlum. Gel buraya. Gel, Allah'tan Jutsu mührü yedi. Kırmızı karakter olduğu için düz vuruşlarla kesebiliyorsunuz. Az canımız kaldı. Çakramız da az kaldı. Ne bok yiyeceğiz bakalım. Aa, benden önce davrandı. Nardo benden önce davrandı. Çakal Nardo. Jutsu mührünü benden önce attı. Evet, solo da böyle. Son odaya girerken patates oluyorsunuz ama yani insta ulti işe yaramıyor. Maalesef insta ulti atabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok da attığınız insta ulti kimseye vurmuyor. Alanı dar olduğu için. Rakipte güzel bir ulti gelirse daha geniş alana vuran bütün sıkıntısı çözülür bu karakterin. Solo da bu şekilde. Takımla giderken de çok bir şey değişmiyor. Bir de takım yapayım. Tavsiyem Rin alın. Rin. Çünkü ciddi bir çakra problemi var karakterin şu an. Ah, Gaara alayım bir tane de. Yok, kalemi alayım. Zaten ben adam kesiyorum, support olsun canım. Çakra problemi çok ciddi şu an. Maalesef.
さあ、終焉の時だ。
Bu arada bende daha yetenekler 1-2 level diye çakra problemi bu kadar var. Yoksa bu kadar çakra sorunu yaşatmaz karakter. Allah'tan, Allah'tan tuzak aktif ettik Allah'tan. Etmeyeydik ne olacaktı?
Cıbı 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 ötüyor bir de ya bu Chidori. Güzel. Tamam kestik de benim bütün supportlar öldü ikisi de. Sasuke'ye düştüler herhalde. Sasuke kesti. Evet bu arada defans testini de yapmış olduk. Videoyu çok uzatmanın alemi kalmadı yani. Defansta da kesebiliyormuş adam, onu anladık. <laughs> Karşılıklı attık Paralyze'ı. <laughs> Göbek atmaya başladılar karşılıklı. Şu Chidori ile çok ileri gidiyor. Güzel olmuş yetenek. Ya bu bir de tuzak açsa var ya tadından inmezdi ya. Kim kaldı? Indra kaldı. Ama vakit sıkıntısı yaşamayalım. Şöyle kayarak gidelim şuradan. Oh. Evet attık şu yoyoyu. Üzerindeki de buff'ı sildim. Gördüyseniz. Koş Naruto koş. Koş Naruto. Al sana tek. Karakteri kombosu çok güzeldi işte. Bir çakra problemi var, bir de sonrada problemi. Onun dışında çakra problemi bir de şeye bakmak lazım ya. Jutsuları fullleyince bakmak lazım. Belki o zaman bu kadar çakra problemi yaşamayabilir. Yoksa önüne geleni patates ediyor yani. Onda bir sıkıntı yok karakterde. Şimdi bak şurada aynı Tonga'ya düşmememiz lazım. Allah düştük yine. Ya bu Sixpack çok fena ya. Çok çok fena Sixpack. Evet takımla da böyle. Fena değil karakter. Defansta da parçalıyor. Demin gördüğünüz üzere uçarak yanına giderse biri parçalıyor. Uçmadan ben yanına benim karakterleri soktuğum zaman benimkiler tokatladılar. Ama 160k artı hep benimkiler. Ama uçarak yanına gittiğin zaman supportları dövüyor. Son karara gelirsek summonlanabilir. Ama ana karakter olmaz. Defansla da en iyi defans değil. Support olarak da en iyi support değil. S diyelim. SS ya da S plus değil de S karakter diyelim buna. Eğer ki ana karakteriniz yoksa takım lideri olacak işte ne olur? Six Path olur. Itachi olur, Hokage Naruto olur vesaire. Bunlar yoksa bunlara bekletin Shinobite'ınızı. Ama bunlar varsa, takımınızda supportlarınız da varsa o zaman eğlenceli bir karakter açabilirsiniz eğlenmek için. Ama bunlar yoksa Shinobite'ınızı bunlara saklayın. Mutlaka bunlara saklayın. Ya da bunlar gibi gelecek yeni karakterlere saklayın. Ana karakter için ya da support için böyle meta karakter olacak, en iyi olacak onlara saklayın. Takımınız tamsa da summonlayabilirsiniz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de yorumlara summonladınız mı, summonlamadınız mı, çıkarttıysanız hangilerini çıkarttınız ve neden açtınız ya da neden açmadınız onları da yazın, bizimle paylaşın.